Set iki yüz yedinin çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen bakalım yukarıdaki ifadelerin hangisi kesinlikle yanlıştır diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi burada hemen geliyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. X sıfırdan büyüktü. X sıfırdan büyükse artı gördüğünüz üzere. X ve Y. X bölü Y sıfırdan küçük diyor arkadaşlar. O zaman burası artıysa buranın eksi olması gerekiyor. O zaman Y negatif. Şimdi burada ne demiş? Y X'ten büyük demiş arkadaşlar. Direkt Y X'ten büyük olamayacak. Bunu hemen direkt söyleyebiliriz. X Y'den daha büyük olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Diyor ki burada arkadaşlar bizde A B, A B ifadelerini vermiş. Buna göre hangisi yanlıştır diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım sorumuza. Şimdi burada öncelikle A karenin pozitif, bunun sonucunda pozitif, bunun sonucunda pozitif olması gerekiyor. Şimdi mantıken bu A ile B'nin çarpımı pozitifse A da B de artı artı veya eksi eksi olabilir. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi A kare A B böyle olduğuna göre arkadaşlar mantıken ben bunu buradan karşıya attığım zaman ne oldu? A kare eksi A B küçüktür sıfır oldu. Ben bunu A parantezine alırsam ne olur? A eksi B küçüktür sıfır olur. Şimdi arkadaşlar A eksi B ne zaten? E, A eksi B pozitifmiş. Yani şurası pozitifmiş. O zaman A ne olacak? A negatif olacak ki sıfırdan küçük olsun. O zaman A'mız arkadaşlar bu durumda negatif çıktı bizim. Şimdi biz gelip buradan arkadaşlar sonucuna bakacağız olayın. Hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Şimdi A negatifse B de negatif arkadaşlar gördüğünüz üzere. A da B de negatif. Şimdi A da B de negatifse bu da negatif, bu da negatifse mantıken o zaman bunların toplamı sıfırdan büyük olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana oluyor buradaki soruda da. Hemen gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar şu. Diyor ki özel amaçlı üretilmiş bir cetvelde negatif sayılar da içeren şekildeki verilmiştir. X, Y, Z, X, Y ve Y, Z noktaları belirtiliyor diyor. Buna göre aşağıdan kesinlikle doğrudur diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar buradaki cetvelde, bu cetvelde bakın X, X, Y. Arkadaşlar mesela şurada da şöyle, şurada bir yerde de Y, Z gibi bir ifade var diyelim. Ee, bir de X, Y, Z'leri vermiş. Buna göre aşağıdan hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman mantıken X artı şöyle Y de o zaman artı arkadaşlar. Bu durumda Y de artı. Şimdi Y artı, şimdi diyor ki bize bu ifadeler verilmiştir. Hangisi kesinlikle doğrudur diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Z sıfırdan küçüktür diyor. Z'nin sıfırdan küçük olduğuna dair arkadaşlar bir şey mantığı yok bizde. Bir garanti yok. Sadece şunu biliyoruz arkadaşlar. X, Y, Y Z'den daha büyük. Yani o zaman X, Y eksi Y, Z büyüktür sıfır olacak bu durumda. Ben bunları gelip Y parantezine alırsam ne oldu? Y çarpı X eksi Z sıfırdan büyük olacak. Bakın Y çarpı X eksi Z sıfırdan büyük olacak. Şu an tek ulaşabileceğim veri bu oluyor sevgili arkadaşlar soruda. O yüzden cevabımız Denizli oluyor buradaki soru için. Bir sonraki setin çözümlerinde görüşmek üzere.